La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
ما في قلبنا غير الله، محمد رسول الله.
Senin hasretinden masumdur alem, cihan seni özler ya Resulallah.
Vasfedemez seni dünyada kalem, tükenir de sözler ya Resulallah.
Vasfedemez seni dünyada kalem, tükenir de sözler ya Resulallah.
Kabul edersen sana fedayım,
arz olayım gül sana varayım, kabul eder.
Bugün Ramazan'ın ilk günü olma münasebetiyle Bahçelievler mahallemizdeyiz. Bahçelievler mahallesindeki mahalle sakinlerimizle beraber bugün inşallah Ramazan'ın ilk gününün iftarını açmış olacağız. Bu organizasyonu yapmış olan Karaköprü Belediye'miz Sayın Metin Baydilli'ye, kendilerine Ceylanpınar halkı adına ve Ceylanpınar Belediyesi adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyonu yapmakta kendileri de bize yardımcı olduğundan dolayı Ceylanpınar halkı adına onlara teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Bin kişilik bir yemek organizasyonumuz oldu. İnşallah burada şu anda sizlerle beraber iftarımızı açmış olacağız. Ve buradaki muhacir kardeşlerimiz, Suriyeli kardeşlerimizle beraber, Ceylanpınar halkıyla beraber İnşallah iftarın ilk gününü burada açmış bulunacağız. Şimdiden Allah hayırlı uğurlu etsin. Ramazan boyu yirmi dokuz gün Full e, her gün ayrı ayrı mahallelerimizde olmak üzere bu organizasyonumuz devam edecektir. Bu organizasyonda da e, bütün mahallelerimize e, ayrı ayrı e, belli periyodik günler içerisinde inşallah gideceğiz.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.